Teşekkür ederim. Can hocamız için hazırladığımız küçük bir video var. Hep beraber onu izleyelim. Yılında güzel ve etkileyici konuşma eğitimi veren diyaloğu kurdu. Artı ödüle layık bulundu.
Gibi düşüncelerinden çok etkilenmişti. Bu kendi ifadesidir. Düşüncelerinden, ilkelerinden haberiniz yoksa hiçbir şey olmazsınız, olamazsınız. Olmadığı da görülmüştür. Bakanlık koridorlarında lacivert elbiselerini giyip dolaşma. O anki heyecanını, o anki enerjisini, o anki teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki dostumsun, iyi ki sırdaşım oldun.
Grup kursalar, bir tiyatro yapmaya kalksalar,
Çıkartıyorsunuz belediye başkanlığına. Seçim tarihine kadar kim öne kim kala.
Bu kadının yakalanmasını, tutuklanmasını istiyorum.
Can Hoca'yla 74'te tanışmıştık. İngiltere'den döndükten sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'nda hocalığa başlamıştı. Orada hocam olmuştu. Daha sonra İstanbul'a geldiğinde, ben de geldiğimde hocalığın ötesinde bir arkadaş, dost olduk, sırdaş olduk, dert ortağı olduk.
O uzun sohbetlerde ilk izlenimimi söyleyeyim. Daha lise yıllarında, ortaokul yıllarında babası Reşit Gürzap'ın ve arkadaşı Muhsin Ertuğrul'un, o Cumhuriyet'in ilk aydınlarının kültür sanatla ilgili düşüncelerinden çok etkilenmişti. Bu kendi ifadesidir. Liseyi bitirdikten sonra oyuncu olmak ister. Muhsin Bey ve Reşit Bey hadi bakalım doğru Ankara'ya, Ankara Devlet Konservatuvarı'na okulu bitir. Ondan sonra ne yapacağına karar verirsin. Hocam okulu bitiriyor, sonra yurt dışına gidiyor. Fatih'in söylediği gibi eğitimini alıyor, tekrar Türkiye'ye dönüyor. Efendim şimdi tiyatroda hem oyuncu olacaksınız hem yönetmen olacaksınız. O yetmeyecek. Radyoda oyuncu olacaksınız, yönetmen olacaksınız. O da yetmeyecek. Televizyonda oyuncu olacaksınız, yönetmen olacaksınız. O da yetmeyecek. Sinemada oyuncu olacaksınız, o da yetmeyecek. Oyun yazacaksınız, oyun çevireceksiniz. Bu her baba yiğidin harcı değildir. İşte o yiğit şimdi burada yatıyor.
Çok zarif bir adamdı. Şık bir adamdı. Hocaların hocasıydı. Ben hayatımda konservatuara ilk gittiğim zaman Can'dan öğrendim Brecht adını. Bize bile çok şey öğretti Can. En yakın arkadaşlarına bile çok şey öğretti. Can'ı ben anlatamam ki. Yalnız bilin, bu yüreğim var ya, artık iki parça falan değil. Hepsi gidiyorlar. Yukarıdakiler zaten aşağıdakilerden daha fazla oldular. Yukarıdakiler bir grup kursalar, bir tiyatro yapmaya kalksalar, bütün salonlarımız boş kalır. Çünkü onlarınki zaten dolar yukarıda. Öyle ustalar gitti. Öyle ustalar gitti.
Can'ı anlatacak lafım çok az ama bir şey söylemek istiyorum. Bütün bu anlatılan şeyler var ya, bu televizyonlarda geçen, işte kitap yazmış da, işte efendim Devlet Tiyatrosu'nun, İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun kurucusuymuş da, bunu artık hepimiz çok iyi biliyoruz, çok iyi biliyoruz. Ama bilmediğimiz ve bilmemiz gereken bir şey var. Can bunları o kadar tevazu içinde yaptı ki, o kadar kendinden, o kadar doğasından yaptı ki, hiçbir cilası olmadan aramızda yaşadı. Şimdi de kalbimizde yaşıyor ve yaşayacak.
Türk tiyatrosunun, Türk sanat dünyasının çok önemli bir ismiydi. Can Gürzap en değerli isimlerden biri olmakla birlikte sanat onun yaşamının ilham kaynağıydı. 79 yıllık ömründe sadece sanata vakfetmiş bir ömürden bahsediyorum. Çok fazla genç sanatçının yetişmesine katkısı oldu. Onlara çok fazla emek verdi. Yazardı, tiyatrocuydu, sinema oyuncusuydu. Seslendirme konusunda çok önemli bir isimdi. Daha önceki arkadaşlarının da bahsettiği gibi hocaların hocasıydı. İstanbul Devlet Tiyatromuzun kurucusuydu. Ben bu vesileyle başta Sayın Hanımefendi eşine ve yakın ailesine ve siz sanatseverlere başsağlığı diyorum. Hepimize sabırlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Efendim.
Ben de herkes gibi çok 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 üzgünüm. Hem çok önemli bir tiyatrocu diyorum çünkü hem oyuncu, hem yönetmen hem de müthiş bir eğitimciydi. Benim de çok yakın dostumdu. Son yıllarda pek görüşemiyorduk ama benim çok yakın dostumdu. Söyleyecek başka bir şey yok.
Meslek hayatına tiyatroyla başladı. Bugün sevenlerine de tiyatro sahnesinden veda edecek.
Evet. Evet. Toprağı bol olsun.
Başımız sağ olsun efendim.
Sağ olun efendim.